Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte hayal hayal gücünden yaptığım bir şey var. Hayal gücü de, demişken Ecin öğretmenim bir tane kitap vermişti. O kitabı okudum ama o kitaptaki eşyaların hiçbiri yoktu. Sadece çorap ve yapıştırıcıyla pamuk vardı. Ben de kafadan yapmak istedim hayal gücünden. Ee, sonra bir de bant vardı. Orada bant göstermiyor diye hatırlıyorum. İşte böyle bir şey yaptım sonra. Tanıtacağım bunu. Hayal gücünden yaptığım çorapla şeyler. Çıkma şeyleri yaptım buradan. Evde bir tane böyle bir şey buldum. Çöpe atılmasını istemedim. Ve böyle kullandım bunu. Burada gül sepeti yaptım. İstediğim eşyaları buraya koymak için. Şuraya açmadım. Heh, açtım. Şuraya Şurayı da bunu izleyeyim diye yaptım. Dağılmış her şey neyse. Hmm, bunu şurasını açıyoruz hep birlikte. Heh. Ee, burada, buradaki mısır, buradaki lollipop, buradaki üzüm, buradaki de yumurta. Böyle çıkıyorlar. Hepsi. Aa, baba yaramaz geldi. Yaramaz git.
Gelsin, bir şey olmaz. Sen devam et. Tamam, ben onu tutuyorum.
Yaramaz git.
Sen devam et. O lollipop, başka ne var arkadaşlar?
Toplar, yumurtalar falan var. Bu kız yaptım. Kedi tacı takmış bir böyle bir şey.
Ee, bu kedi neyden yaptın bunu?
Ee, bu kediyi ilk önce çorap aldım. İkiye böyle kestim. Bayağı küçük kestim bayağı. Yani daha oraya geçmeyeyim. Bu kadar kestim çorabımı. Uzun çorabımı. Yırtılmıştı. Üstünü attım buraya. Alt kısmını buraya koydum. Ve üst olarak kullandım.
Altını giydir bakalım.
Altı böyle giydiriliyor.
Bu da üşüyünce mi giyiyor bu kıyafeti?
Evet.
Bunu çoraptan mı yaptın ya?
Evet.
Tebrik ederim. Çok güzel. Başka neler var?
Böyle yapıştırıcıyla buralarını yapıştırdım. Buradan pamuk koydum işte öyle gidiyor.
Harika olmuş.
Burada bunları işte hepsini birlikte böyle böyle yaptım işte.
Şu an Elisa da heyecanla seni izliyor.
Bunlar işte böyle giydirilebiliyor. Sonra şöyle bir yastığı var. Yumuşak olsun diye bunu böyle üstüne koyarak yapıyorum. Buzdolabı düştü.
Neydi buzdolabı?
Buzdolabı bu. Efendim anne. Birazdan yani babamla yiyeceğim. Babamla yiyeceğim.
Bunu böyle yatırabiliyoruz. Hatta uyandığında diş fırçası ve macunu var. Bunlar çıkabiliyor. Şöyle yakından göstereyim çıkarıp. Şöyle macun, bu da diş fırçası. Bura, buradaki macunun şeyi arkadaşlar, buradaki mavi. Macunu buraya sıkmış. Burada da böyle lekesi kalmış. Yorgan nerede? Yorganı böyle kıvırdım arkadaşlar, daha gerçekçi olsun diye. Kulübeyi de şöyle yaptım. İlk önce kağıdı kare şeklinde dört, beş, dört parçaya kestim. Bir birleştirdim. Ee, yani üç parçasını böyle bantlarla birleştirdim. İki kağıt çizi. Ya sonra böyle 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 bantları yaptım. Böyle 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 bantları yaptım. Arkasını da çevirdim. Yine böyle yaptım ve yapışmama. Ya buradan bunu görmek için söylediğim gibi hepsini birleştirdim. Bir bir kare oldu. Üstünü de kapattım ve böyle şeyler ekledim ve bitti. Herkese bay bay arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.